Merhabalar. Bu videomuzda son günlerin en çok konuşulan icadı robot süpürgeyi Çağrı ile birlikte sizin için deneyeceğiz. Süpürge gördüğünüz gibi çok basit bir yapısı var. Ama yapısına aldanmayın. Gerçekten biz yaptığı işe çok şaşırdık. Süpürgemizin parçaları bunlar. Çağrı ile birlikte süpürgemizi monte ederek şimdi süpürme işlemine başlayalım.
Süpürgemiz bu şekilde. Bu gördüğümüz mop parçası. Burada toz haznesi ve şarj aleti bulunuyor. Öncelikle parçalarını takıyoruz. Toz haznesini burada gördüğümüz şekilde, ardından mop kısmını bu şekilde takıyoruz. Sesi duyduğumuzda takılmış demektir. Bu gördüğümüzde şarj aleti. Bunu da evimizin kıyısında köşesinde bir yere takıyoruz. Şarj aletimizi taktık. Süpürgemiz süpürme işlemini bitirdikten sonra otomatik olarak kendisi gelip burada şarj olacak. Cihazımızı iki şekilde çalıştırabiliyoruz. Birincisi manuel çalıştırma. Cihazın üzerinde bulunan açma kapama düğmesine 3 saniye basılı tuttuğumuzda cihazımız çalışmaya başlıyor. Evet, cihazımız açıldı. Tekrar açma kapama düğmesine bastığımızda süpürme işlemine başlayacak. İlk süpürmede hem evin krokisini çıkaracak hem de temizlik yapacak. İsterseniz mop haznesine su da koyarak süpürme ve silme işlemini birlikte yapmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi süpürme işlemini başlatalım. Düğmeye bastığımızda süpürme işlemine başlayacak.
I'm starting the cleanup. I'm repositioning.
İlk süpürmede hem süpürecek hem de odanın krokisini çıkaracak.
Please stay clear.
Süpürge boyutlarına göre masa, sehpa, koltuk altı gibi her yere girebiliyor. Siz de koltukta oturup keyfinize bakıyorsunuz. İkinci yöntemimizde süpürgemizi mobil uygulama aracılığıyla çalıştırmak. Mobil uygulama aracılığıyla evinizin odalarını tek tek tanımlayıp istediğiniz odayı istediğiniz çalışma seçenekleriyle temizletebilirsiniz. Mesela biz bir oda için süpürgemizi çalıştıralım. Oturma odasını seçiyoruz. Ardından bulunduğumuz ekrandan bu seçenekler yardımıyla süpürgemizi çalıştırıyoruz. Temizliği başlat seçeneğine bastığımda
I'll continue the cleanup.
süpürgemiz çalışmaya başlıyor.
I'm repositioning. Please stay clear. Repositioned successfully. I'll continue the cleanup.
Bu uygulama aracılığıyla temizlik modunu, mopun su düzeyini ve bulunduğumuz odanın harita yönetimini ayarlayabiliyoruz. Start tuşuna bastığımızda ise şarj aletine gidiyor alet. Şu an start tuşuna bastım ve cihaz şarj aletine gidiyor.
Süpürgemiz gelişmiş navigasyonu sayesinde odada süpürülmedik tek bir nokta bile bırakmıyor. Evet, robot süpürgemiz bu şekilde. Odamızı tertemiz etti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.